Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda damacanamla beraberim. Görmüş olduğunuz ee, bu görmüş olduğunuz damacana bitti. Neyse, konumuz bu değil. Ben bundan niye... Çok saçma bir giriş oldu ya, değil mi? <clears throat> Ee, ufak bir duyuru yapacağım. Çok ufak bir duyuru yapacağım. Ondan sonra basacağım gideceğim burada. Uzaklaşacağım gideceğim. Ama onu yapmadan önce de şu an neden e, telefondan çektiğimi göstereyim. E, görmüş olduğunuz bu şeyimiz bizim kameramız, yeni aldığım kamera ve tripodu falan filan işte. Bu kameranın e, şarjını ben İstanbul'da Yusuf'un evinde unuttum. Kendisi yüzyılın en üşengeç insanı olduğu için hala göndermedi şarjımı. Kargoya verip göndermedi. İlla ben gittiğim zaman geri alacağım. Benim Twitter hesabım vardı normalde bildiğiniz üzere, ki bilmediğiniz üzere daha doğrusu, doğru. Şu an ben şu ana kadar pek aktif kullanmadığım için aranızdan kaç kişi biliyor benim Twitter hesabım olduğunu, o konuda kesin bir bilgim yok. O yüzden şu an duyuru geçiyorum zaten bilgim olmadığı için. Neyse. <clears throat> E, Twitter hesabımı artık aktif olarak kullanmaya başladım. Aynı zamanda Instagram e, ve Vine için de hesap açtım. Açıklama kısmından, videonun açıklamasından linkleri vereceğim. Oradan beni takip ederseniz sevinirim. Karıştırmazsanız da sevinirim. Linkler çalışmazsa diye Twitter'ın Murat Engin E K N, Ekin'i alınmış, başkası başkası almış. E, Instagram'ın Murat Engin E K N, yine Ekin'i başkası almış. E, Vine'da da Murat Engin Ekin profil resminde şey var. E, asker cosplay olduğum var. sekiz yüz kırk elli küsur takipçi var. beş altı tane de Vine var. Vine'da benden fazla şey olduğu için, e, takipçi olan arkadaşlar olduğu için benim adıma dikkat edin. <clears throat> Aşağıdan verdiğim linkten bakarsanız daha iyi olur yani, o karışmasın o konuda, o bayağı karışık çünkü. Neyse. E, çok fazla uzatmadan kolumun yeterince ağrıdığını belirtmek istiyorum. O yüzden böyle tutamayacağım daha fazla. E, hadi git ben şöyle, heh, şöyle. Hadi gittim ben. Hadi. Sıkıştım, takıldım buraya.